Şimdi bu sıramızda da bir, bir, iki, üç, dört, altı defa beş tek sık iğne, bir azalt yapacağız. Böyle arada hızlı örünce ilmek atlanabiliyor. Böyle gözden kaçırmayalım. iki, üç, dört, beş azaltıyoruz. Bu sırada da yine altı tane azaltma yaparak elimizde otuz sekiz ilmeğimiz kalacak. Sonda iki x'imiz tek kalıyor yine. Bu sıradan sonra otuz sekiz sık iğneyi iki sıra sabit örerek gövdemizi bitiriyoruz.